Günlük dilde kullandığımız panik kelimesinin kökeni Antik Yunan'ın derin ormanlarına uzanır. Burada yarı keçi, yarı insan Tanrı Pan yaşardı. Pan ani bir çığlıkla insanları ve hayvanları korkuya sürükler, bu korku bazen bir ormanı, bazen bir orduyu sarardı.
Ben Pan. Beklenmedik anlarda ortaya çıkar, içini anlam veremediğin bir dehşetle doldururum.
Yunanlılar savaşlarda açıklanamayan toplu korku anlarına panikos derdi. Tarihçi Herodotos, Pan'ın adının bu ani kaçış ve dehşet anlarında anıldığını yazar. Pan'ın sesi duyulduğunda korku mantığı alt eder. Zamanla bu kelime Latince ve diğer dillere geçti. Pan'ın adından türeyen panik, bugün insanın beklenmedik bir korku ve kontrol kaybı anını tarif ediyor. Modern psikolog Carl Jung, panik duygusunun bilinçaltındaki mitolojik korkulardan beslendiğini vurgular. Köklerimizde eski tanrıların bıraktığı korkular hala yankılanır. Günümüzde iş hayatında, topluluk önünde ya da belirsiz bir tehditle karşılaştığımızda hissettiğimiz panik, antik ormanların yankısıdır. Pan'ın mirası hala zihnimizde ve dilimizde yaşamaya devam ediyor. Bir kelimenin kökenini bilmek, onun taşıdığı derin anlamı fark etmemizi sağlar. Panik sadece bir korku değil, insanlığın unutmadığı kadim bir hikayedir de.